Merhaba. Bu his yüklemeleri, miraslarınızı ve tüm hak edişlerinizi kolaylıkla kabul etmenizi destekleyecek şekilde özel olarak hazırlandı. Bilinçaltınızda bu hak edişleri almanıza mani olan negatif inançları ve blokajları temizleyerek hak ettiklerinizi sevgiyle kabul etmenizi sağlayacak temiz bir enerji alanı oluşturuyoruz. Eğer bu his yüklemelerinin alanınıza yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, bütün hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca tüm inanç seviyelerinde yüklenecektir. Miraslarınızı ve tüm hak edişlerinizi sevgiyle kabul etmeye ve yaşamınıza bolluk içinde çekmeye hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Miraslarımı sevgiyle kabul etmenin doğal bir hakkım olduğunu biliyorum. Atalarımdan bana kalan tüm mirasları kolaylıkla almaya izinliyim. Atalarımdan bana kalan tüm mirasları kolaylıkla almaya layığım. Atalarımdan kalan tüm mirasları kolaylıkla alabilmek doğuştan gelen hakkımdır. Miraslarımın bana akışını engelleyen tüm blokajlardan özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Mirasımı almak güvenli, kolay ve huzurlu bir süreçtir. Atalarımdan gelen mirasları sevgiyle onurlandırıp kabul etmenin hislerini biliyorum. Mirasımın bana kolaylıkla akmasının yaradan tanımı, bakış açısı, perspektifini biliyorum. Atasal karmalardan kaynaklanan miras blokajlarından özgürleşmeye izinliyim. Miraslarımı almaya değer olduğumu biliyorum. Miraslarımla ilgili tüm duygusal yükleri sevgiyle geride bırakmanın hislerini biliyorum. Miraslarımın bana bolluk ve rahatlık getirdiğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Mirasın doğal bir akışla bana ulaşmasını sevgiyle kabul ediyorum. Atalarımdan gelen her türlü mirası kolaylıkla almaya izinliyim. Miraslarımı almakta hiçbir engelin kalmadığını hissediyorum. Atalarımdan gelen enerjilerle barış içinde miraslarımı kolaylıkla kabul ediyorum. Mirasımı kabul ederken kendimi güvende ve desteklenmiş hissetmeye izinli ve layığım.
Miraslarımın enerjisini sevgiyle alıp hayatıma uyarlamak mümkün, kolay ve güvenlidir. Miraslarımla ilgili tüm anlaşmazlıkların barışçıl bir şekilde çözülmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Hiçbir çaba göstermeden de hak edişlerim ve miraslarımı kolaylıkla almaya izinliyim. Miraslarımı sevgiyle kabul edip hayatımı bolluk içinde sürdürmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Atalarımdan gelen tüm miras yüklerini sevgiyle bırakmak ve hakkım olanı almak kolaydır. Hak ettiğim her şeyi kolaylıkla almanın mümkün, kolay, güvenli olduğunu biliyorum. Hak edişlerimi kabul etmek benim için doğal bir süreçtir. Hak edişlerimi almaya değer olduğumu biliyorum. Haklarımın bana ulaşmasını engelleyen tüm blokajlardan özgürleşebilirim. Haklarımın bana ulaşmasını engelleyen tüm blokajlardan şimdi özgürleştim. Hak ettiğim her şeyin bana sevgiyle akması mümkün, kolay ve güvenlidir. Hak edişlerimin doğal bir şekilde bana ulaştığını hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Tüm hak edişlerimi sevgiyle kabul edebilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hak edişlerimden özgürce faydalanabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hak edişlerimin benim için hazır olduğunu bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Haklarımı almakta hiçbir engelin olmadığını hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Tüm hak edişlerimi sevgiyle ve güvenle kabul edebilmenin hislerini biliyorum. Hak ettiğim şeylerin bana akışını hızlandırmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Hiçbir çaba göstermeden de hak edişlerimi rahatlıkla ve özgürce alabiliyorum. Hiçbir mücadeleye gerek kalmadan da hak edişlerimi kolayca alanıma çekiyorum. Tüm hak edişlerimi sevgiyle onurlandırmanın hislerini biliyorum. Hak edişlerimin bana mutluluk ve huzur getirmesinin hislerini biliyorum. Hak ettiğim her şeyin bana ulaşması mümkün, kolay ve güvenlidir.
Hak edişlerimle ilgili tüm olumsuz inançları sevgiyle geride bırakıyorum. Annemin hak edişlerle ilgili tüm negatif inançlarından özgürleşmenin hissini biliyorum. Babamın hak edişlerle ilgili tüm negatif inançlarından özgürleşmenin hissini biliyorum. Annemin miraslarla ilgili tüm negatif inançlarından özgürleşmenin hissini biliyorum. Babamın miraslarla ilgili tüm negatif inançlarından özgürleşmenin hissini biliyorum. Hak edişlerimi kolayca alabilmek için sevgi dolu bir alan yaratmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Mirasımı ve hak edişlerimi engelleyen tüm korkulardan özgürleşmenin hissini biliyorum. Hiçbir suçluluk hissetmeden de miraslarımı almak mümkün, kolay ve güvenlidir. Hiçbir suçluluk hissetmeden de miraslarımı aldığımda yaşamanın hislerini biliyorum. Hak ettiğim şeyleri kabul ederken huzur dolu hissetmenin nasıl olduğunu biliyorum. Miraslarımı ve hak edişlerimi almak için gerekli özgüvene sahibim. Miraslarımı ve hak edişlerimi alabilmek için gerekli öz saygıya sahibim. Miraslarımla ilgili tüm olumsuz enerjileri sevgiyle geride bırakmanın hislerini biliyorum. Negatif inançların yerini sevgi ve kabulle doldurabilmenin hislerini biliyorum. Miraslarımı alabilmekle ilgili geçmişte yaşanan tüm olumsuz deneyimlerden arınmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Negatif enerjilerin benim mirasımdan alıkoymasına izin vermemek mümkün, kolay ve güvenlidir. Haklarımı kabul ettikçe daha fazla mutlu ve daha huzurlu olacağımı biliyorum. Hak edişlerimi kabul edebilmenin hafiflik getirmesinin hislerini biliyorum. Miraslarımla ve tüm haklarımla barış içinde hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Miraslarımı ve hak edişlerimi şimdi almaya tamamen hazırım. Hak ettiğim şeyleri almaya açık olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Hak ettiğim şeyleri almaya açık olmanın yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hak edişlerimi sevgiyle kabul etmenin bana mutluluk ve huzur getirmesi benim doğuştan gelen hakkımdır. Hak edişlerimin ve miraslarımın bana kolaylıkla akabilmesinin hislerini biliyorum. Bolluk enerjisinin hayatıma özgürce akması mümkün, kolay ve güvenlidir. Miraslarımı alabilmek bana bolluk ve rahatlık getirir.
Atalarımdan gelen tüm miras enerjilerini şimdi hayatıma çekebilmenin hislerini biliyorum. Geçmişte ne kadar zorluk yaşanmış olursa olsun bana akması gereken tüm mirasların ve hak edişlerin alanıma şimdi gelebilmesinin hislerini biliyorum. Anda yaratımın yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Almanın yaradan tanımı, bakış açısı, perspektifini biliyorum. Alabilmeye izinli olmak nasıl bir histir biliyorum. Hak ettiğim her şeyi kolaylıkla alabiliyor olmak nasıl bir histir biliyorum. Kendimi tüm hak edişlerimle ve miraslarımla uyum içinde hissetmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Şimdi saydığımız tüm bu hisler evet diyen herkesin hücrelerine, hayat alanlarına, kişiliklerine kodlandı. Her ihtiyaç duyduğunuzda, özellikle geceleri uykuya dalmadan önce bu ses kaydını dinleyebilirsiniz. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişilere bu ses kaydını paylaşabilirsiniz. Yıllardır sürüncemede olan, hak edişlerinizi, miraslarınızı almanıza engel olan tüm sıkıntıların bu hisler alanınıza tanımlandıkça iyice sonlandığını ve yerini başka bir gerçekliğin aldığını göreceksiniz. Şimdiden bu yüklemeleri alanına kabul etmeyi seçen herkes için şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.